yedi yaşındayken bin dokuz yüz otuz birde Rumlar Enosis için isyan etti. Valinin konağını yaktı. Bütün liderler, Enosisçi liderler ada dışına sürüldü, Yunanistan'a gitti. otuz birden kırk beşe kadar o on dört sene Rumların Enosis faaliyeti olmadığı için e, toplumlar arasında fazla bir sürtüşme yoktu. Çünkü sürtüşme Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ı Yunan yapmak siyasetinden doğar veyahut Rum'un ben Türk'ü idare edeceğim, sen azınlıksın demesinden doğar. O yıllarda bu olmadığı için oldukça sakin geçmişti şey, e, toplumlar arası durum. bin dokuz yüz kırk beşte ben artık yirmi bir yaşındayım. E, bu Yunan şeyleri, liderleri, sürülmüş olan piskoposlar, avukatlar vesaire, bütün bunlar geri geldi. Affedildi, self-determinasyon çıktı, barış oldu. Geri geldiler. Geri geldikleri gün Enosis bayrağını zirveye çıkarttılar. Derhal. Bu sefer self-determinasyon da diyerek bunu yapıyorlar. Biz de derhal anti-Enosis bayrağıyla, Enosis'e hayır sloganıyla, Kıbrıs Türktür, Türk kalacaktır sözleriyle karşılarına dikildik.
Kıbrıs Türkleri yirmi yedi yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz elli sekizde İngiliz yönetiminin baskılarına karşı adada ilk kez kitlesel gösteriler yaparken, genç savcı Rauf Denktaş'ı da liderlerinden biri olarak benimsiyordu.
O günlerde e, İngiliz hükümeti var, teşkilatlanmış bir Rum tarafı var. Ayrı ayrı bölük pörçük de Türk kuruluşları var. Bir kuvvet olamıyorlar. Ses verdiklerinde e, kimsenin duyacağı kadar güçlü olmuyor. Bunları düşünerek bin dokuz yüz kırk dokuzlarda sanırım bir e, federasyon kuruldu. Kulüp ve Kurumlar Federasyonu. İşte o federasyon e, her iki yılda bir e, başkanını seçimle değiştiriyordu. bin dokuz yüz elli yedide ben e, istifa etme kararını aldıktan sonra o federasyona başkan oldum. Ve o iki sene zarfında da cemaatin örgütlenmesi e, ve e, her açıdan bir e, ses veren ve ses çıkartan bir hale getirilmesi konusu e, böylelikle oluşmuş oldu.
Gene o yıllar galiba T M T'nin de kendini hissettirmek zorunda kaldığı yıllar oluyor.
T M T'nin kurulduğu yıl. Nalbantoğlu diye e, o zaman e, Lise Mezunlar Cemiyeti'nin sekreteri yahut başkanıydı bir arkadaşımız. Ben ve e, Kemal Bey adında, e, Tanrı Sevdi Kemal Bey adında bir üçüncü arkadaş. Onun evinde kurduk.
Rum tarafında kaldı galiba şimdi.
E, hayır, kendisi şimdi Türkiye'dedir.
Yok, evi.
O, evi, evi Rum tarafındaydı, evet. Orada Rumların içerisinde kurduk yani. Etrafta Rumlar şarkı söylerken biz T M T'yi kurduk aralarında.
Güzel bir oyundu. Benim mesela dedelerim, nenelerim bizden evvelki günleri e, bize anlatırlar. Birinci Dünya Savaşı'nda e, Rumların yaptıkları tehditleri, e, İstiklal Savaşı'mızda Yunanistan ilerledikçe Türk köylerinin nasıl tehdit altına alındığı, silahlı Rumların nasıl gelip gününüz geliyor, bekleyin, saatiniz geliyor diye tedhiş yarattığı ve bunların tarihi belgeleri var. İngiliz hükümetine Türk liderliğinden müracaatlar var. Ee, bizi bu e, insafsızların insafına bırakamazsınız. Mecbursunuz, bizi koruyacaksınız veyahut Türkiye'ye devredeceksiniz diye. Onun için öyle dıştan göründüğü gibi dört yüz yıl bir arada kuzu kuzu yaşamış memnun mesut insanlar değiliz. Saati unutunca mesele halledilmiş olur. Saate bakarak çalışacak olursanız sığmaz. Mümkün değil. Dolayısıyla e, bunca yıldan sonra artık bir e, sistem içine girmiş bir çalışma oluyor. Yani sabah kalkar kalkmaz ilk yaptığınız iş günlük basının e, başlıklarına bakmak. E, biraz sonra Rum basınından özetler gelir. Onlar hakkında size bilgi verilir. Önemli bir husus varsa cevaplarsınız veyahut cevaplandırılmasını istersiniz.
Yıl elli dokuz, Zürih-Londra Anlaşmaları. E, siz aslında o zamanlarda adanın e, bölünmesinden yanaydınız değil mi?
Bölünme demeyeceğim, e, bir arada yaşama imkanının kalmadığını görüyorduk. E, nokta noktaydık e, bunların arasında ve e, emniyet diye, güvence diye bir şey yoktu. Dolayısıyla e, alternatifi nedir? Başka ne seçeneğiniz var? Yani biz aman bölelim adayı da e, zevk edelim demedik. Bir arada yaşamanın tehlikelerini görüp seçenek bölünmededir dedik. E, ve federasyon istedik e, başlangıçta. E, Taksim'den federasyona döndük. E, fakat elli dokuz altmış ne Taksim ne federasyon e, ortaklaşa bir devlet kurdu. Bu devlet bizim söylediğimizin mümkün e, olmadığını gösterdi. Yani ortaklaşa ve bir arada iç içe yaşamak mümkündür deneyini yapıyorduk. Üç sene e, e, böyle yaşamaya çalıştık. Rumlarda böyle niyet olmadığı için kanla ödedik bunun bedelini. Ve Londra konferansına gittiğimizde bin dokuz yüz altmış dört Ocağı'nda biz federal bir coğrafi zemine dayanan bir federasyon istedik. E, olmadı. İngiliz e, Müstemleke Nazırı Duncan Sandys bize E, dedi ki siz hep Türkiye'ye güvenerek bunları reddediyorsunuz. E, biliniz ki Türkiye yardımınıza gelemez ve gün gelecek siz Kıbrıs'tan gömleğinizle kaçacaksınız. Gömleğinizi ancak kurtarabileceksiniz.
Ancak adasını terk etmeyen Kıbrıs Türkleri silahlı EOKA çeteleri karşısında direniyor, örneğin Lefkoşa'da yıllarca süren mevzi savaşlarında topraklarını evden eve, odadan odaya geçerek koruyordu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Türkleri savunan Rauf Denktaş ise Kıbrıs Rum yönetimince bir daha adaya sokulmuyordu.
Ankara'da kalma mecbur olunca tabii bu ne kadar sürecek bilmiyoruz. Evvela e, geçici herhalde bir geçici bir süredir diye e, arkadaşlardan derme çatma evlerinde istemedikleri e, sağ olsunlar masadır, sandalyedir, yataktır bunları getirdiler. Ve aylarca kiraladığımız bir evde e, bunlardan barındık. Ben gitmek için uğraşıyorum, e, mümkün olmuyor. E, hükümet e, gidemezsin, biz yolu meşru şekilde açacağız, merak etme diye uyalıyor. Sonra anladım ki e, gitmem istenmiyor. Çünkü Kıbrıs'tan da e, bir dal, bir kanat e, gelirse işler daha da karışır demekte Türkiye'ye. Benim e, Türkiye'de yaptığım moral verici beyanatlar burada çok sıkışık bir durumda yaşayan insanları, özellikle Lefkoşa'dakilerini, Lefkoşa'dakilerin bir kısmını tabii tedirgin ediyor.
Sizin o yıllarınızda Kıbrıs'taki Türklerin mücadelesi içerisinde bir iç mücadeleden de söz edebilir miyiz?
Bir iç mücadele başlatılmış bana karşı. Başlangıçta ben bunun pek farkında değilim. Yahut normal küçük bir muhalefet kanadı olarak görüyorum. Sonra bakıyorum ki temelli bir şey olmuş. Ve dediğim gibi yakın dost sandığım arkadaşlar geliyor ve benden şöyle e, kaçamak yapıyorlar.
Herhalde onlar acı günler sizin için.
Bir tanesi çok acı günlerdi. Bir tanesi mesela Denktaş Bey, Denktaş Bey e, sen burada rahattasın, e, maaşını alıyorsun. Biz orada otuz e, sterline yaşıyoruz. Sen bunu biliyor musun? Bırak da bu iş bitsin artık deyip yanımdan uzaklaşıyor. Bir başka yakın arkadaşım e, hanım hanımı arıyorum diye böyle el sıkmadan yanımdan gidiyor.
Ancak
Bir tuhaflık var etrafta. Bunlar tabii e, benim geri dönme azmimi kamçılıyor. Ama yol yok, sokak yok.
bin dokuz yüz altmış yedi yılı Kasım'ında Kıbrıs açıklarındaki bir yük motoru bu kez yük değil üç yolcu taşıyordu.
Larnaka Sancağı'ndaki Türk Mukavemet Teşkilatı'ndan Erol İbrahim, gene T M T yöneticilerinden Nejat Konuk, bin dokuz yüz altmış dört yılında Birleşmiş Milletler'de Kıbrıs Türk'ünün hakkını savunduğu için Rumlar tarafından bir daha adaya sokulmayan Türk Cemaati Başkanı Rauf Denktaş'ı gizlice adaya getiriyorlardı.
Bizim küçük sandalımızı da yedeğine alarak e, iki günlük bir e, yolculuktan sonra bir Kasım gecesine bağlayan gecede e, karşıdan gördüğümüz aydınlıkla karaya yaklaştığımızı tahmin ederek ve bu arada e, yanımızdan geçmekte olan ve bir ara üzerimize doğru seyrettiğini e, tahmin ettiğimiz bir cumbada benzer bir teknenin bize, üzerimize geldiğinizi görünce e, büyük tekneyi terk edip küçük tekneye geçmek mecburiyetinde kaldık. Bu arada e, bizim daha önce planladığımız feneri de görmek fırsatını bulamadığımız için tereddütlü ve şüpheli bir şekilde küçük tekneye geçtik. Ee, bir iki saatlik bir yolculuktan sonra o gece denizde oldukça hırçındı. Ee, karaya ulaştık. Biz e, bu durumda bir tepe üzerine e, istirahat etmek için çıktık. O arada bir e, orman korucusu e, bizi gördü. E, o da silahlı, biz de silahlıydık. E, bizim silahlı olduğumuzu görünce korkup kaçmaya başladı. Bu arada Rumca Voithia, Voithia diye bağırıyordu. Yani bu yardım anlamına gelen bir kelimeydi. Tabii bizim e, bir Rum tarafından görüldüğümüz de artık kesinleşince yapılacak bir şey yoktu.
İlginçtir, ilginçtir. Ee, sonradan Kridis'ten öğrendim ben görüşmeler başlayınca ne olduğunu. Kridis diyor ki e, biz Bakanlar Kurulu'nda oturuyorduk. Grivas da orada. E, evvela polis komutanı yardımcısı geldi. Bir, e, bir kağıt koydu önüme. Baktım, Makarsa Yorgacis'in önüne, İçişleri Bakanı'nın önüne koydu. E, İçişleri Bakanı bana verdi. Ben de baktım. Denktaş yakalanmıştır Karpaz'da diye. Makarios'a verdim. Makarios baktı ve koydu masanın üzerine. Beş dakika sonra askeri birisi girerek Grivas'a verdi. Grivas baktı, o da kapattı. Ee, bunun üzerine değiştirelim isterseniz haberi demiş Makarios. Bakmışlar, e, ihtimal vermiyoruz demişler ilk reaksiyon. beş on dakika sonra tekrar bu sefer polis komutanı gelmiş. Kat'idir, halk da tanıdı, odur. Burada şey yoktur. Ne yapacağız şimdi demişler. Kridis'in ifadesi, madem ki tanındı ve göründü, sakın bir şey yapmayın, getirin. Türkiye bunu maksatlı göndermiş olabilir. Yani o görünmüş olmamız köyde ve tanınmış olmamız bizi kurtardı. Yoksa bizi yakaladıkları yerden kimse görmeden E, Kodese atmış olsalardı kimse bilmeden e, biz gitmiştik. Kridis'in ifadesine göre Yunanlılar bizi tutuyor, Kıbrıs tarafına vermiyor e, ve vermeyebilir ve öldürebilir. Bunun için derhal e, radyodan yakalandığımı duyurmuşlar.
Denktaş ve arkadaşlarının yakalanması bütün dünyada yankı yaratıyor. Türkiye'nin baskısı ve Birleşmiş Milletler'in girişimleri sonucu serbest bırakılan Rauf Denktaş sonunda Türkiye'ye dönmek zorunda bırakılıyordu.
bin dokuz yüz altmış sekizde dört yıllık bir sürgünden sonra adaya döndüğümde e, hava meydanından beni karşıladılar. E, Doktor Küçük'le beraber bir cipin içerisinde büyük bir kalabalığın içinden on binlerce insan vardı. E, bu meydana geldik. Bu binaya çıktık ve yine halka buradan mücadele sizin azminizle devam edecektir. Aranıza ben bunun için geldim. Ee, hiç merak edecek bir şey yoktur. Türk ulusu bizimle beraberdir. Korkmayınız, yılmayınız diyerek büyük bir coşku yaratıldı. Çünkü unutmayın, o günlerde halk bütün adanın etrafında dağınık ve küçük küçük yerlerde kapalıydı. Dolayısıyla moral meselesiydi. Benim gelişim o kapalı insanlara bir moral da getirmişti. Bu yirmi Temmuz sabahında e, harekat başladıktan sonra e, Ersin Paşa'nın Boğaz'a intikal ettiğini işittik ve Osman Örek Bey'le birlikte Boğaz'a gittik. Şimdi gittiğimiz istikamette. Bu tarlalar yazın hemen sonrası böyle sürülmüş değildi. Bu yeşillik yerine oraya helikopterlerle askerler iniyor. Evet, buraya intikal ettiğimizde buraları mahşer gibiydi. Askerler dolu, arı gibi gidip geliyorlar, emirler veriliyor. Etraftan daha ilerideki tarlalar ateş içerisinde, e, paraşütler düşüyor, helikopterler inip kalkıyor. Yani bunu e, hayal etmek bile insanı heyecanlandırıyor. Ve biz e, Ersin Paşa'yı burada bulduk. Bu ağacın altında bir büyük masa, tahta, derme çatma. Üzerinde haritalar, etrafında kendi komutanları. Ve e, bizi görünce kucaklaştık, e, öpüştük, teşekkür ettik. E, çay mı kahve mi istersiniz? Aman paşam dedik, biz emir almaya geldik, çay kahve değil. Ben o savaşın, o e, durumun içerisinde bu kadar soğukkanlı, kendinden emin e, bir kişi görmedim hayatımda. E, konuştuk, e, ne istekleri var bunları aldık. Ben biraz daha öteye gittim. E, emirlerini aldıktan sonra bir paraşütçü daha ileride, e, subay gördük, paraşüt subay. Konuştuk, e, ağlaştık.
Ee, dedim ki bu cehennem gibi yer, her taraf ateş içinde, yangın var. Ee, biz ateş ediyoruz, Rumlar ateş ediyor. Yani bunun içerisine siz düşerken bir korku, bir şey hissetmediniz mi? Bana dedi ki Denktaş Bey, ben üniversite öğrencisiyim. Ee, hurafaya, şuna buna inandığım yok. Size ben bir şey söyleyeceğim, siz inanmayacaksınız. Ee, ben atladığımda dedi, etrafımda binlerce beyaz at üzerinde yalın kılınç bin beş yüz yetmiş birin şehitleri vardı. Ee, onlar indirdi bizi. Onlarla beraber indik aşağıya. Ben böyle gördüm. Ee, tabii bu müthiş bir şey. Ee, bir imanın, bir inancın verdiği kuvvet. Ee, bu Kur'an-ı Kerim'de de var ya, şehitler ölmez, onlar e, siz bilmezsiniz. Üzerinde durulmayan bir husus var. bin dokuz yüz altmış üçte biz e, müşterek hükümetten silah zoruyla atıldıktan sonra kendi kendimizi idare etmeye başladık. Yani dağınık Türk bölgeleri de merkezde Doktor Küçük ve bakanlarına, cemaat meclisi üyelerine ve bunlardan oluşan bir idareye bağlıydılar. E, Rum idaresi artık kabul edilmiyordu. Dolayısıyla e, biz bir evolution içerisindeydik, bir gelişim içerisindeydik. E, geçici Türk yönetimi dedik başlangıçta. Geçici Türk yönetimi. Birkaç ay içerisinde Makarios'un başlattığı e, bu şey duracak ve tekrar anlaşma olacak diye. Geçici dedik adımıza. E, bin dokuz yüz altmış Anayasası'ndaki haklarımızı kullandık. Bu anayasadaki kurucu, e, ortak kurucu statümüze dayanarak kendi kendimizi idare ediyorduk. Ondan sonra yıllar geçti, baktık ki bir şey olmuyor. Geçici kelimesini kaldırdık. Türk yönetimi oldu. Ve bu bu şekilde e, ilerledi. Federe devlet dolayısıyla e, atılması gereken olumlu ve önemli bir adımın yanlış adlandırılmasından doğan e, bir sonuçtur. Ve bu isim bize yedi yıla mal olmuştur. Yıllar sonra e, herkes geriye bakıp niçin falan benden daha fazla aldı yahut şu oldu bu oldu diyebiliyor. Bir kere e, bütün halk bir mücahitti. Bütün halk bu mücadelede her şeyi omuzlamıştı. Bazısı daha fazla yapmış, bazısı daha tehlikeli iş yapmış, doğru. Ama herkes e, kendine verilen görevi yaptı. Bazısına o görev verilmedi mesela. Verilse o da yapardı. Ama içimizde çok kıymetli, çok şeyler feda etmiş insanlarımız da var. E, bunu da kabul etmek lazım. Ancak e, ben şöyle bakıyorum konuya.
Herkes mücadele ettiği ülküyü elde etmiştir. Bu hürriyetti. Rum'un boyunduruğu altında yaşamamaktı. Kıbrıs'ı Yunan yapmamaktı. E, Türk askerinin Kıbrıs'a gelip bizi kurtarmasıydı. Bayrağın yere düşmemesiydi. Bir e, vatan toprağının vatan toprağı olarak kalmasıydı. Yani bunu biz temin ettik. Yedimizden yetmişini bütün halk el ele, gönül gönüle, omuz omuza vererek. Bunun bir e, huzuru vardır ki hiçbir bedel bunu satın alamaz.
K K T C'yi kurduğunuz zaman neden bir başkanlık sistemini seçmek istemediniz?
Kıbrıs Cumhuriyeti başkanlık rejimiydi ve Doktor Küçük Başkan, e, Cumhurbaşkan muavini olarak bütün cemaatin sorunlarında e, muhatap oluyordu. Bir şey yapılması gerekirse ona gidiliyor, ona söyleniyor, o yapıyor. E, şimdi yeni bir adım atıyorduk. Yeni bir cumhuriyete gidiyorduk. Ben e, sorumluluğu paylaşmak istedim. E, sıkıştırılmak istemedim. Sıkıştırılırsam hükümetim var, meclisim var e, ve hatta referandum hakkımız var. E, anayasamıza göre referanduma gideriz demek suretiyle halkın istediğini e, uzun vadede e, halkın e, hürriyet tutkusunu e, gölgelemek istemedim. Çünkü bana baskı yapılabilir. Ben e, aman Türkiye'ye zarar gelmesin diye bu baskı altında halkımın veremeyeceği bir şeyi de vermeye kalkabilirdim. Halka sormak gerekirdi. Ve bu sistem daha az etkili bir sistem olmasına rağmen e, başkanlık rejiminde bakanları siz tayin edersiniz, olsun dersiniz olur. Bu sistemde parlamentoya sorumlu bir hükümet olacak. E, işler daha yavaş yürüyecek belki ama sorumluluk paylaşılabilecek ve bu konuda, milli konuda sorumluluğun paylaşılması şarttı. Bunun için ben de e, bu sistemi isteyen arkadaşlarıma katıldım ve başkanlık sisteminden uzaklaştık.